Arkadaşlar çıktık ormanlara, görüyorsunuz. Buralar benim daha önceden çıntarda bulduğum bölgeler. Çıntarın çıkmış olma ihtimaline karşılık aramaya bakmaya geldim. on altı Ekim bugün iki bin yirmi iki. Ha, mantar izlerini bulmaya başladım. Eğer bu şekilde mantarlarımız varsa çıntarımızın olma ihtimali de var. Bu bölgede daha önceden bulduğum için bakacağım. İnşallah buluruz ve çıntar sezonunu açarız. Biraz ters bir bölgedeyim. Burası muhtemelen <laughs> domuz yatağı da. Domuzlarla kucaklaşması da iyi. Hayırlısıyla bakalım. Çıntar yok ya. Daha. Yabani mantar gördüm. O yüzden çıntar çıkma olma ihtimali de var demiştim ama daha denk gelmedi. Biraz da şuralara bakalım. İşte şu mantarları gördüğüm zaman sanki böyle çıntarı buluverecekmiş gibi geliyor bana. Umutla geziyorum ondan sonra. Bakalım. Kısmetimizde var mı? Bulabilecek miyiz? Mantarların ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ondan dolayı da bilmediğim mantarı dokunma, elleme. Ormanda bir ihtiyacı olan hayvan zaten onu alır bulur yer. O yüzden lütfen bunlar yabani mantar, bunlar kötü mantar deyip çiğneyip yerlerini bozmayalım. Çünkü o zaman diğer mantarlar da ondan etkileniyor.
Bulunduğumuz bölge böyle bir bölge. Çukurdayım tam. Şimdi şuradan yukarı doğru tırmanıp yan yan gidip ilerlemem gerekiyor. Denizli Honaz'dayız. Şu anda bulunduğum bölge Saklıgöl ile Yukarıdağ Dere arası. Genelde pek bölge söylemem ben ama ben bu yıllarda genelde her zaman çıntar toplarım. Ama zap zamanını denk getirebilirsek, uygun yağış olursa. Bakın arkadaşlar, burası da domuz yatağı. Domuzlar yatıyor buralarda. Kendilerine yatak yapıyorlar. Dediğim gibi inşallah biriyle kucaklaşmayız. Elimde savunma aracı olarak da telefondan başka bir şey yok. Artık telefon atarım herhalde kafasına. <clears throat> Yokuş yukarı çıkmak bayağı yoruyor insan. Ve bayağı elli derece yakın bir eğim var. Arkadaşlar, görüş, fikir, eleştiri bunlar olursa lütfen yorumlara yazınız. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz yerleri yazınız. Biz de ona göre kendimize bir yol çizelim. Ben bu mantarı toplamayı seviyorum. Paylaşmayı seviyorum. Eğer istediğiniz bir öneriniz varsa onu da yapabilirim. Maksat keyifli vakit geçirmek. Benim niyetim o. Ben zaten bu şekilde gezerek keyif alıyorum da belki siz de izleyerek keyif alabilir misiniz? Beraber bir hobidaşlık yapabilir miyiz? Beraber hobimiz aynı şey olunca keyifli vakit geçirebilir miyiz bilmiyorum. Eğer mantar, çıntar, kuzu güvene meraklıysanız zaten benim kanalda bir çok fazla videom var. Bulma videolarım, toplama, nasıl toplanacağı, hangi bölgelerde bulunacağı ile ilgili. Onları izleyebilirsiniz. Yağmur yeni yağdığı için yerler kaygan.
Mantar toplayacaksak hava yağışlı olacak, güneşli olacak. Hava sıcaklığı yirmi dereceye yaklaştığı zaman mantarın her türlüsü çıkar. Baharda çıkan da öyle, kışta çıkan da öyle. Sis biraz biraz azaldı arkadaşlar. Aynı zamanda güzel kuzu göbeği bölgesi buralar. Şu görünüşünden belli. Baharda bir güzel yoklayayım buraları. Gördüğüm kadarıyla daha çıntar çıkmamış arkadaşlar. Bu yağıştan sonra hava biraz güneşli olursa bir haftaya çıkar. Umudumuz o yönde. İki gündür güzel yağmur yağdı. Hemen yağmurdan sonra ormana gidiyorsanız aklınızda bulunsun. Kesinlikle çizme giyin. Görüyorsunuz. Paçalar tamamen ıslandı. O yüzden ıslanmayı sevmiyorsanız çizme giyin derim. İnanın bir yıl burada eski yıllardan üç dört yıl önce çok güzel kuzu göbeği toplamıştım. Sadece şu bölgeden, dereden bir kilo yakın kuzu göbeği toplamıştım.
O yüzden çok sevdiğim güzel bir bölge. Bakıyorum. Sonuçta kuzu göbeği de çıntar da hemen hemen aynı böyle yerlerde oluyor. Ondan dolayı en güzeli, en kötü ihtimalle de temiz hava almış oluyoruz, spor yapmış oluyoruz. Haftanın yorgunluğunu atıyoruz. Size manzarayı göstereyim diyeceğim ama sis, sisten dolayı hiçbir şey görünmüyor. <laughs> Beraber gezmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Tabi bakamıyorsunuz, sis var çünkü bir şey görmüyorsunuz. Görüşmek üzere. Bu yıl beraber daha çok gezeceğiz. Abone olun. Bir de zili uyarıları açın.